Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Anneler Günü ve Brawl Stars resmi hesapları tarafından böyle o kadar güzel, içimizi ısıtan öyle güzel bir fotoğraf paylaşıldı ki, ama bir fotoğraf paylaşıyorsa tabii ki detayları da incelenir. Çünkü bu fotoğrafta böyle gözümüze çarpan birkaç detay da var. Onları paylaşacağım sizinle ve videoya giriş yapmadan önce de tüm annelerimizin anneler Günü'nü kutluyorum arkadaşlar. Bugün gerçekten çok ama çok özel bir gün ve bu özel günde bu özel paylaşımı da sizlerle beraber hemen inceleyelim. Bakalım ne gibi durumlar var. Şimdi baktığımız zaman burada herkesin gözüne ilk çarpan durum arkadaki takvim yaprakları. Arkadaşlar sanki böyle bir Colette'in defterine de benzer bir şekilde, yani oradaki spike çıkartması, yanlarındaki bu e, Colette'in defterinde bulunan ve kolunda bulunan o ip, ip gibi şeyler var ya, onların olması bu takvim. Şimdi bu takvim durumu normal şartlarda bu Junker Family, yani Pam, Jessie ve Nani üçlüsünde çok fazla gördüğümüz bir durumdu. En son yaz canavarları zamanında yine Pam, Jessie ve Nani'nin olduğu fotoğrafta bir takvim tarihi verilmişti ve orada yirmi yedisi işaretliydi. yirmi yedisinde de bir Brawl Talk geleceğini anlamıştık. Fakat şimdi burada iki tane işaretli tarih var. Birisi kırmızı olan, yani şu an içerisinde bulunduğumuz gün dokuz Mayıs Anneler Günü, orada yirmi bir. Şimdi bazı arkadaşlarımız demiş ki Brawl Talk. Ya şimdi normal şartlarda Brawl Talk olmasına imkan yok. Normalde Haziran'a kadar bir Brawl Talk olmayacağı söylendi. Peki bu yirmi bir ne? Bu yirmi bir şu arkadaşlar, zaten buradaki takvim yaprağına bakarsanız orada mavi mavi böyle su, salya gibi bir şeyler var. Doğal olarak Frank'in de açıklamış olduğu bir tarih vardı arkadaşlar. yirmi bir Mayıs'ta Squeak oyuna gelecek. O yirmi bir Mayıs'ta onun tarihi arkadaşlar. Zaten kenarda dediğim gibi e, köpek, e, süs köpeklerinin salyalarından, yani Albay Ruffs'ın süs köpeklerinin salyalarından oluşan bir karakter olduğunu Squeak'in biliyorduk. Squeak de geleceği bu şekilde e, görmüş olduk. Zaten burada da aslında bir resmileşmiş oldu. Frank bunu bize söylemişti. Yani doğal olarak bir fotoğrafta takvim yaprakları varsa, bir fotoğrafta takvim varsa o fotoğraf bizim için daha da ilgi çekici hale gelebiliyor. Burada benim dikkatimi çeken bir konu daha var arkadaşlar. Özellikle şuradaki bu Star Park balonları. Şimdi normal şartlarda haritamızın o Pam'in hurda mekanındaki haritada çöplük gibi yerde, hurdalıkta yine bir e, Star Park e, logosunu görmüştük. Bu Star Park logosunu görmemizle beraber de demiştik ki acaba Star Park artık hurdalık mı oldu yoksa bir daha geri gelmeyecek mi diye. Ama Dani'nin de çok güzel bir sözü vardı. Dani aslında her güncelleme Star Park'la ilgili demişti. Burada dikkatimi çeken başka konu daha var arkadaşlar. Burada e, Nita yerde bir çizim yapıyor gördüğünüz gibi. Şimdi Nita burada neyi çiziyor? Abi bu fotoğrafı ters çevirdik, düz çevirdik ama burada sanki Pam'i de çiziyor olabilir ama farklı e, çizim de yapıyor olabilir. Şimdi bazı arkadaşlarımızın yorumlarına baktığımız zaman burada yeni karakteri çiziyor falan demişler de ben çok ihtimal vermiyorum. Hani e, nasıldı? Biz annemizi çizeriz ya, annemize hediye vermek için. Burada Nita'da, yani oyunun annesi Pam arkadaşlar. Hani e, Pam'in anne olduğunu biliyoruz. Jessie'nin annesi olduğunu biliyoruz. Yani anne karakteri olduğunu bildiğimiz için. Burada Nita, bakın Penny de arkada e, hediye almış ama Penny'nin bu yüzündeki gülümsemeli o hediye e, çok böyle nasıl söyleyeyim size iyi niyetli bir hediye gibi değil gibi görünüyor ama anneler günü olması sebebiyle de yani bu karakterlerimizin bu şekilde ince şekilde hediye vermesi, bu düşünülmesi çok güzel olmuş. Yani civataları görüyoruz. Bir de bu tekerlek var arkadaşlar. Bu balonların olduğu yerde bir tekerlek var. Bu tekerlek normal şartlarda araba. Araba deyince ne, ne geliyor aklımıza? Retropolis geliyor. Retropolis'le alakalı ama şimdi oyunumuzun içerisinde yer alan bir şey olduğu için de öyle detay koymaları çok normal. İşte arkadaşlar size bir şey söylemiştim. Demiştim ki böyle takvimler görmek aslında oyunda bizim ilgimizi çekebiliyor. Çünkü bu tarz takvimleri gördüğümüz zaman ya bir şeyin tarihi veriliyor ya Brawl Talk oluyor ya herhangi bir şeyin tarihi veriliyor. Burada zaten Squeak'in tarihi verilmiş ama demiştim ya Pam, Jessie ve Nani'nin olduğu bir fotoğrafta yine bu şekilde bir takvim vardı ve bu takvimin hemen orada bize şu şekilde e, Jessie'nin şapkası verilmişti ve bu Jessie'nin kostümünün bize verileceğinin haberini o fotoğraftan da almıştık. Aynı şapkayı yine burada görebiliyoruz arkadaşlar. Yani burası Jessie, Pam ve Nani'nin üçlüsüne ait olan o yer arkadaşlar. Mesela bu Jessie'nin tamir ettiği, taretini tamir ettiği bir fotoğraf vardı. Yine o aynı takvim fotoğrafından bahsediyorum arkadaşlar. Oraya baktığımız zaman onu görüyoruz. İlginç bir durum daha var arkadaşlar. Burada yukarıda yine o yangın tüpünü görüyoruz. Yani bundan önceki videolarımızı izleyen arkadaşlarımız bileceklerdir ki bu yangın tüpü detaylarını daha önceden de yine almıştık. En son gördüğümüz gibi Gale'ın o bateri çaldığı yerde arka tarafta görmüştük. Çok fazla göründü bunlar. Onun dışında buradaki e, savaş kutularını görebiliyoruz. Savaş kutularının yanında şöyle ip gibi bir şey görebiliyoruz ama bu ipin ne ipi olduğunu çok e, emin değilim. Burada e, bazı fotoğraflar var. Yani fotoğrafın içine dikkatli baktığımız zaman Pam e, Jessie kucağında, Jessie'nin daha bebek olduğunu görüyoruz. Pam'i orada görüyoruz. Jessie'yi kucağında tutuyor ve Nani yine bir e, fotoğraf e, yaptı. Yani fotoğraf çektiğini görebiliyoruz. Yine aslında bu fotoğraf dediğim gibi o ilk fotoğrafta, işte hemen şurada ekrana gelen fotoğrafta da gördüğümüz fotoğraflar da arkadaşlar. Yani aslında o mekanın o mekan olduğunu görebiliyoruz. Onun dışında şu şekilde araştırdığım zaman burada bazı plan ve proje kağıtlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Plan ve proje kağıtlarını burada görmemiz mümkün. Yani bu tarz fotoğraflar gerçekten e, detay içerebiliyor. Bir de şurada bir şey var arkadaşlar. Bunun ne olduğunu çözemedim ama bakın yine aynı durum. Yani Ee, burada yine bakın şu camın dışarısında gördüğümüz durum e, yine bir yangın tüpü. Yani yangın tüpü olduğunu görebiliyoruz. Mesela burada da var bakın. Buradaki ne biraz daha sanki ucunun kısa hali ama yangın tüpü mü? Bu ne abi ya? Bu muhtemelen yangın tüpü yani. Orada bir e, köpek kulübesi var. O da Jessie'nin tareti. Mesela Pam'in hurdalık me- mekanını düşünün. Orada hani köpek kulübesi var ya, Jessie'nin taretinin olduğu yerde. Onun hemen yanındaki e, bir yangın tüpünü görüyoruz. Muhtemelen buranın dışarısı da Pam'in hurda mekanı. Yani bizim kuşatma haritalarımız arkadaşlar. Yani bu fotoğrafı incelediğimiz zaman yere baktığımızda e, halının Spike'la alakalı olduğunu, yani Spike olmasa bile her türlü Spike'ın bir parçasını bu fotoğraflarda görebiliyoruz. Nani'yi görüyoruz. Nani yine dediğimiz gibi Pam, Nani ve Jessie, bunlar bir üçlü arkadaşlar. Junker Family, yani aile üçlüsü, Junker ailesinin üçlülerinden. Ellerinde çiçekler, gerçekten çok da güzel bir e, fotoğraf olmuş. Nita'nın e, yine burada çizim yaparken ki yerde bazı kalemleri ne yapmış abi, kırmış mı orada? Evet, kırdığını görüyoruz. Çok da sevimli şekilde bir resim çizdiğini görüyoruz ama dediğim gibi arkadaşlar bu çizdiği resmi herkes farklı farklı e, şeylere yormuş tabii ama doğal olarak bir anneler günü özel bir e, paylaşım olduğu için de çok da fazla bir şey demeye gerek yok. Bir de burada bir not kağıdı var ama bu not kağıdı boş. Evet, bunu şu an gördüm arkadaşlar. Şu an dikkatimi çekti. Tabii buradaki not kağıdında da e, bir şeyler yazabilir mi diye düşünmedim değil. Yani oradaki not kağıtları biliyorsunuz ki kıyıda köşede sıkıştırılmış not kağıtlarında bazen geçtiğimiz Edgar Colette fotoğrafında olduğu gibi böyle bir tarihte veriliyor olabilir ama burada çok net şekilde gördüğümüz gibi yirmi birinde Squeak'in geleceği duyurulmuş. Yani ben yine şunu söylüyorum, kendi düşünceme göre söylüyorum tabii. Squeak'in geleceği, şimdi Squeak'in yeni gelecek olan fotoğrafları yine biliyorsunuz ki her yeni aksesuarımız, yıldız gücümüz gibi karakterlerimiz geldiğinde de güzel fotoğraflar paylaşılıyor. O sebeple arkadaşlar Squeak'in geleceği fotoğrafta detaylar açısından ve bizim açımızdan önemli olabileceğini düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.